Şimdi şöyle bir düşünelim. Eğitimde bir yöntemin diğerinden daha iyi olduğunu nereden biliyoruz? Bu tamamen sezgilerimize dayalı bir şey mi, yoksa elimizde sağlam kanıtlar mı var? Gelin eğitimdeki araştırma sürecinin o gizemli görünen perdesini birlikte aralayalım ve bu soruların cevabını nasıl bulacağımıza bakalım. Her şeyden önce şu temel soruyu kendimize soralım. Sınıfta kullandığımız veya bize öğretilen yöntemlerin işe yaradığından nasıl bu kadar emin olabiliyoruz? Bir an için durup düşünün. Bu inancımız sadece bir alışkanlık mı, yıllardır böyle yapıldığı için mi devam ediyor, yoksa arkasında daha sağlam, daha elle tutulur bir şeyler mi var? İşte tam bu noktada karşımıza çok temel bir ayrım çıkıyor. Bir tarafta kişisel deneyimlerimiz, yani bence bu işe yarıyor dediğimiz sezgilerimiz ve alışkanlıklarımız var. Diğer tarafta ise kanıta dayalı, sürekli sorgulayan ve sistematik bir yaklaşım duruyor. Araştırma dediğimiz şey de zaten bizi o sezgilerden alıp kanıtlara taşıyan sağlam köprünün ta kendisi. Hepimizin tecrübeleri ve bir sağduyusu var, değil mi? Bunlar çok ama çok değerli. Ama eğitim gibi milyonlarca insanı doğrudan etkileyen bu kadar önemli bir alanda karar vermek için neden sadece bunlar yeterli değil? Neden deneyimden daha fazlasına ihtiyaç duyuyoruz? Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Çünkü sağduyunun da bir sınırı var. Şöyle bir şey olur ya hani, gündelik hayatta bir şeye inandığımız zaman farkında olmadan sadece o inancımızı destekleyen örnekleri görürüz. Hatta bunun bir adı var, doğrulama yanlılığı. Mesela bir öğretim yönteminin harika olduğunu düşünüyorsak, gözümüz hep o yöntemle başarılı olan öğrencileri arar. İşte araştırma tam olarak bu tuzağa düşmemizi engelliyor. Bizi durdurup bir dakika, varsayımlarını şöyle bir kenara koy ve gel bunu sistematik, tarafsız bir şekilde test edelim demeye zorluyor. Yani işin özü şu, araştırma sadece teorik, sıkıcı bir uğraş değil, değişimin motoru. Öğretmenin sesini politika yapıcıya duyuran, öğrencinin gerçek ihtiyacını müfredata yansıtan ve hepimizi sürekli daha iyiye gitmeye teşvik eden acayip güçlü bir araç. Tamam, araştırmanın neden önemli olduğunu sanırım anladık. Peki şimdi ne olduğuna odaklanalım. Yani bir sorgulama sürecini bilimsel araştırma yapan şey tam olarak nedir? Farkı ne? Bilimi bir kenarda duran tozlu bir ansiklopedi gibi düşünmeyin sakın. Daha çok sürekli hareket halinde olan canlı bir keşif süreci olarak hayal edin. Araştırmacı da bu sürecin içinde durup izleyen biri değil, aktif olarak sorular soran, kanıt arayan ve dünyayı anlamak için sürekli yeni açıklamalar üreten kişidir. İşte bu slide aradaki farkı o kadar net özetliyor ki. Gündelik hayatta bir fikrimiz olduğunda genellikle onu destekleyen şeyleri ararız, değil mi? Bilimsel yaklaşımda ise bunun tam tersi yapılır. Fikrinizi en zorlu testlere sokarsınız. Her adımı dikkatlice planlarsınız ve sezgilerinizin değil, kanıtların sizi götürdüğü yere gidersiniz. Pekala, madem öyle, hadi bu yolculuğa çıkalım. Unutmayın, araştırma süreci aslında bir soru işaretiyle başlayıp bir ünlem işaretiyle biten mantıklı adımlardan oluşan bir serüven.
İşte karşınızda araştırmanın yol haritası. Gördüğünüz gibi bu adımlar bir soruyu belirlemekle başlayıp bulguları bütün dünyayla paylaşmaya kadar uzanan mantıksal bir zincir gibi. E o zaman ne duruyoruz? Hadi bu durakların her birinde neler olduğuna biraz daha yakından bakalım. Her şey bir merakla başlar. Bu ilk adım işte o merakı alıp somut bir probleme dönüştürme adımıdır. Belki de aklınızda şu var: neden bazı öğrenciler matematik dersinde diğerlerinden daha fazla zorlanıyor? İşte bu harika bir araştırma probleminin tohumu. Neyi ve daha da önemlisi neden inceleyeceğinizi netleştirdiğiniz yer tam olarak burası. Tekerleği yeniden icat etmenin bir anlamı yok, değil mi? İşte ikinci adım tam olarak bu. Sizden önce bu konuda kimler, ne demiş, ne bulmuş, bunu öğreniyorsunuz. Matematik kaygısı üzerine daha önce yapılmış çalışmaları okuyorsunuz. Belki birileri bu kaygının nedenlerini, bir başkası sonuçlarını incelemiş. Böylece sizin çalışmanız var olan o büyük bilgi okyanusuna anlamlı yeni bir damla ekleyebiliyor. Geniş bir meraktan artık lazer gibi odaklanmış bir hedefe geçtiğimiz yer burası. Matematik kaygısı öğrencileri nasıl etkiler sorusu mesela çok geniş. Ama oyun tabanlı öğrenme yedinci sınıf öğrencilerinin matematik kaygısını azaltır mı sorusu, işte bu net, ölçülebilir ve cevaplanabilir bir hedef. Bu adımda amacınızı işte bu kadar keskinleştiriyorsunuz. Plan tamam, artık sahaya inme zamanı. Bu adımda teoriden pratiğe geçiyoruz. Belki bir gruba oyun tabanlı matematik dersi verirken, diğer gruba bildiğimiz geleneksel yöntemle ders veriyorsunuz. Sonra iki grubun da kaygı düzeylerini bir anketle ölçüyorsunuz. Kısacası sorunuza cevap olacak kanıtları topladığınız yer burası. Tamam, şimdi elinizde bir sürü ham veri var. Anket sonuçları, gözlem notları falan. Peki bunlar ne anlama geliyor? İşte beşinci adım bu veri yığınını alıp anlamlı bir hikayeye dönüştürmek. İstatistiksel analizlerle iki grup arasında anlamlı bir fark var mı diye bakıyorsunuz, bulgularınızı yorumluyorsunuz. Yani yapbozun parçalarını birleştirdiğiniz an tam olarak burası. Ve son olarak belki de en önemli adım. Bulduklarınızı kendinize saklamıyorsunuz. Bir makale yazıyorsunuz, bir sunum yapıyorsunuz ve bu değerli bilgiyi paylaşıyorsunuz. Çünkü araştırmanızın gerçek değeri diğer öğretmenler, politika yapıcılar veya başka araştırmacılar onu kullandığında ortaya çıkıyor. Unutmayın, bilgi paylaşıldıkça büyür. Bu altı adımlık yolculuk boyunca araştırmacılar, işlerinin sağlam olduğundan emin olmak için birkaç temel kavrama sürekli dikkat ederler. Gelin şimdi bunlara da kısaca bir göz atalım. Bir ülkedeki bütün lise öğrencilerinin görüşünü merak ediyorsunuz diyelim. Her birine tek tek sormak imkansız olurdu, değil mi? İşte örneklem tam burada devreye giriyor. O devasa grubu temsil eden daha küçük, yönetilebilir bir grup seçiyorsunuz. Buradaki en kritik nokta ne biliyor musunuz? Seçtiğiniz o küçük grubun büyük resim hakkında size doğru bir fikir verebilecek kadar temsili olması.
Bunu en basit haliyle araştırmanızın doğruluğu olarak düşünebilirsiniz. Eğer bir testin matematik becerisini ölçtüğünü iddia ediyorsanız, onun gerçekten de okuma anlama becerisini değil de matematiği ölçtüğünden emin olmalısınız. Yani kullandığınız termometrenin gerçekten sıcaklığı ölçmesi gibi bir şey bu. Ölçüm aracınız ölçtüğünü iddia ettiği şeyi ölçmeli. Nokta. Bu her şeyden ama her şeyden önce gelir. Unutmayın, araştırma insanlarla yapılır ve onların iyiliği sizin en büyük önceliğinizdir. Katılımcılarınızı asla riske atamazsınız. Onlara ne yapacağınızı dürüstçe anlatmalı, katılmak için izinlerini almalı ve paylaştıkları özel bilgileri her zaman ama her zaman gizli tutmalısınız. Bu hem güvenin hem de bilimsel dürüstlüğün temelidir. Peki, tüm bu detaylı titiz süreci neden takip ediyoruz ki? Bütün bu çabaya değer mi? Gelin bu yolculuğun sonunda ulaştığımız yeri, yani araştırmanın gerçek dünyadaki etkisini konuşarak bu bölüme tamamlayalım. İşte bütün bu sürecin sonunda ulaştığımız yer tam olarak burası. Eğitim araştırması, sınıftaki günlük uygulamaları kanıta dayalı olarak iyileştirmekten tutun da öğrencilere ve öğretmenlere bir ses vermeye, hatta daha adil okul politikaları oluşturmaya kadar uzanan, gerçek dünyada somut etki yaratan bir değişim aracıdır. Bu alıntı, eğitimde araştırma yapmanın o temel ve güçlendirici amacını tek bir cümlede harika bir şekilde özetliyor aslında. Bu sadece bir şeyler öğrenmekle ilgili değil, aynı zamanda öğrendiklerimizle bir şeyleri daha iyi hale getirme çabasıdır. Bu son soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bir düşünün. Unutmayın, her biriniz eğitim bilgisi alanına potansiyel birer katkıda bulunansınız. Bugün aklınıza takılan o basit merak sorusu, kim bilir belki de gelecekteki harika bir araştırmanın ilk adımıdır.